Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Ve guddu ebsarekum. Gözlerinizi harama bakmaktan sakının. Ve ihfazu furucekum. İffetlerinizi, ırzlarınızı ve namuslarınızı koruyun. İffetiniz konusunda, ırzınız konusunda, namusunuz konusunda fevkalade dikkat edin. Kardeşlerim, iffet sadece kadınlara mahsus bir kavram değildir. Kadının iffeti neyse erkeğin iffeti de aynıdır. Kadının namusu neyse erkeğin namusu da aynıdır. Kadın yaptığı zaman iffetsizlik ve ahlaksızlık sayılan şeyler erkek yaptığı zaman da iffetsizlik ve ahlaksızlıktır. Ve küffu eydiyeküm. Gözlerinizi ve ellerinizi harama uzatmaktan sakının. Eğer bu altı şeyi yaparsanız cennete gideceğinize dair size söz veririm buyuran Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dır. Kardeşlerim, Hazreti Ali'ye soruyorlar. Asr-ı saadette Efendimiz'e olan sevginiz nasıldı diye. Hazreti Ali şöyle buyuruyor. Bizim Peygamber Efendimiz'e olan sevgimiz malımızdan, canımızdan, ailemizden ve çölde susuz kaldığımızda soğuk sudan daha fazlaydı. Cenab-ı Allah cümlemize Peygamber Efendimizin biraz önce söylemiş olduğumuz tavsiyelerini yerine getirebilmeyi nasip eylesin inşallah. Cenab-ı Allah cümlemizin günahlarını affeylesin. Cenab-ı Allah cümlemize Peygamber Efendimiz'i ashab-ı kiram gibi sevebilmeyi ve onun yolunda olabilmeyi cümlemize nasip eylesin.